Hafta içi bülteninde futbol ve basketbol bülteni değerlendireceğimiz programımıza hoş geldiniz. Bültende ne var da ben Barış Düşmez stüdyoda. Yanımda Onurcan Özyurt, karşımda Ümit Avcı ve Görkem Candan'la beraberiz. Yoğun bir seans var hafta içi bülteninde. Bu yoğun bültenden de seçimlerimizi hazırladık. Onları konuşacağız. Bakalım ilk öneri kimden, nereden gelecek?
Bu sefer basketboldan gelecek. Ben sözü alayım.
Buyur Ümit abi.
Bizim Perşembe günü Euroleague çok kritik bir haftamız daha başlıyor. Türk takımları için de çok kritik bir hafta. Özellikle Fenerbahçe Beko uzun süre sonra sahasında kaybettikten sonra Alba Berlin deplasmanına çıkacak ve mutlaka kazanmak isteyecek. Ama temsilcimizin çok iyi durumda olmadığını da söyleyebiliriz. Sakatlıklar nedeniyle. Wilbekin'in sakatlığı çok ciddi sıkıntı yarattı. Pierre ve Guduric'in durumu belli değil. İkisi oynarsa çok artıya geçer Fenerbahçe Beko ama Wilbekin'i yine arayacak diye düşünüyorum. Alba Berlin geçtiğimiz hafta Barcelona ile çok ilginç bir maç oynadı ve bu maçı 2 sayıyla kaybetti. Onlar da iyi durumda, kötü durumda değil. Ben bu maçta yakın bir skor bekliyorum. Fenerbahçe Beko'nun kazanmasını bekliyorum ama ev sahibinin de handikapta kalabileceğini, handikaplı sonuçlarda kalabileceğini düşünüyorum.
Basketboldan geldi ilk öneri Görkem.
Temsilcimize başarılar dileyerek ben de Serie B'ye doğru bir yol almak istiyorum. Tabii ki Serie A yok. Serie B ile yolumuza devam etmek zorundayız. Şu dönemde Dünya Kupası bitene kadar. Orada da Genoa Südtirol maçı var Perşembe günü. Genoa zaten ligin biliyorsunuz yeni ekibi, Serie A'dan gelmişti uzun süre sonra. Tekrar Serie A'ya yükselmeye yakın ekiplerden biriydi ancak son dönemde bir düşüşe geçtiler. Son olarak da Cittadella karşısında puan yenildiler yani. Ben hatta kazanmalarını bekliyordum. Ama ben bu takımın, bu kadronun bir yerde çıkışa geçebileceğini düşünüyorum. Şimdi rakip Südtirol'de son 4 maçında berabere kalmış bir ekip. Aslında uzun süredir kaybetmiyor ama gol yiyebilen bir takım. Genoa'nın işi çok kolay değil ama ben yine de ilk yarıda gol bulacağını düşünüyorum Genoa'nın bu maçta. Rakibi zorlu. Belki yine puan kaybı gelebilir ama en azından yese dahi ilk yarı gol atabilecek bir Genoa izleriz. Çünkü ben Cittadella maçının da ilk yarısını, yani ilk yarım saatinde beğenmiştim Genoa'yı. Bu sefer gol atabilecekleri düşünüyorum. Burada benim tercihim ev sahibi ilk yarı 0.5 üst olacak.
Ben de Malaga Granada maçıyla devam etmek istiyorum. La Liga 2 devam ediyor. Hiç ara vermediler hatta. Bu Dünya Kupası süresinde bir TFF 1. Lig bir de La Liga 2'nin hiç ara vermediğini gördüm. Hafta içi mesaisi de devam ediyor. Çok uzun bir lig, çok fazla takım var ve herkesin herkesi yenebildiği bir düzen var. Malaga kötü bir sezon geçiriyor ki Malaga'nın kötü sezonlarına alışkınız. Granada biraz daha sezona iyi başlamıştı. Son haftalarda tökezliyor. Yine de bu maçta skor üreteceklerini düşünüyorum ben. Malaga'nın asıl burada soru işareti olan taraf Malaga. Çünkü ligde sadece 13 gol atabilmiş bir Malaga var bu haftaya kadar ki ligin büyük bir yani hatır sayılır bir kısmı geride kaldı. Yine de skor üreteceklerdir diye düşünüyorum. Yüksek oranı var. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü hatta yine bu maç için tercihim benim.
Evet, iddialı bir tercih. Bol şans. La Liga 2'de goller biraz tedirgin edici olabiliyor zaman zaman.
Gelince güzel geliyor ama.
Evet.
Cenova maçı da zorlu geçecek bence. Yani özellikle rakip de skor bulabilir orada.
Bence de çok kolay maç değil.
Ben de onun altını çizeyim.
O yüzden hemen ilk yarı golü o yüzden aldım. Ha, ilk yarı KG var olsa da şaşırmam. Çünkü yiyebilir Genoa.
Ben
O yüzden ama bir Genoa'nın da gol bulacağını düşünüyorum.
Pekala. Perşembe bülteninden öneriler bu şekilde.
Ben Perşembe'den bir tane daha maç verebilirim.
Hay hay.
Real Madrid Monaco'yu konuk edecek. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Beko deplasmanından galibiyetle döndü. Çok ciddi bir, kendileri için çok iyi bir seri yakaladı, galibiyet serisi. Monaco da ligin gerçekten dişli ekiplerinden bir tanesi ama Asvel deplasmanında kazanırken Brown'un sakatlığıyla sarsıldı. Şimdi Real Madrid deplasmanına giderken uzun rotasyondan bir oyuncunun <coughs> eksilmiş olması bence çok büyük bir sıkıntı. Real Madrid'in de hani uzun konusundaki, forvet konusundaki gücünü çok size'lı oyunculardan kurulu bir takım olduğunu hesap edersek bence büyük bir sıkıntı yaratacak Monaco'ya. Boyalı alan üstünlüğüyle Real Madrid kazanır diyorum. Tabii ki Monaco öndeki üçlüyle işte Lloyd, James mutlaka bir şeyleri değiştirmeye çalışacaklardır ama ben boyalı alan üstünlüğü maçı Real Madrid'e getirir diyorum.
Ben Ternana Cagliari maçıyla devam etmek istiyorum. Görkem'in sularında yüzeyim. Serie B'de.
İtalya Serie B'ye gidelim diyorsun.
Cagliari bende bu sezon biraz hayal kırıklığı yaşatıyor. Hani Görkem ne düşünüyor bilmiyorum ama futbollarını beğenmiyorum. Çok fazla puan kaybediyorlar ki o kadronun sanki bir tık daha iyisini hak ettiğini düşünüyorum. Dengeli bir karşılaşma olacağını düşünüyorum Ternana'yla. Özellikle deplasmanda şimdi önceliğini ilk yarıda savunmaya verecektir Cagliari. Karşılaşmada ben ilk yarı beraberliğini kuponuma aldım.
Maç geneli de bir beraberlik çıkabilir.
Çıkabilir.
Ben karşılıklı gol var bekliyorum. Yani Cagliari gol attığı kadar gol de yiyor. Zaten o yüzden galibiyete ulaşmakta çok zorlanıyor. Hani kaybettiği maçlarda da gol atabilen bir takım Cagliari. Bu sene Serie A ihtimalleri çok kolay gözükmüyor. Yani bir seri yakalamaları lazım ya da playoff'a kaldıktan sonra belki konuşabiliriz ama kolay değil. Ternana aslında üst sıralardaydı. Son dönemde büyük bir düşüş yaşıyorlar. Onlar da Cagliari karşısında bence gol bulabilecek kalitede takım. Ben karşılıklı gol vara gittim o yüzden o maçta.
İspanya 2'de de Cartagena Villarreal B karşılaşması var. Gol vadeden karşılaşmalardan biri olarak görüyorum. Özellikle ilk yarıda da ev sahibi 0.5 üstü, hatta ilk yarı 1.5 üstü yüksek denemede gol varı bile düşünebileceğimiz bir maç.
Ben de gol yiyebileceğini düşünüyorum Cartagena'nın. Andorra maçını izledim ben. Çok pozisyon verdiler Andorra'ya. Andorra ya biraz artık beceriksizlik diyeceğim, neler neler kaçırdı. Ya Villarreal B gol bulursa ben de şaşırmam.
Ve Dünya Kupası'na gidelim eğer çarşambadan ilaven yoksa Onurcan.
Benim yok.
Dünya Kupası'nda salı seansına baktığımız zaman Fas, İspanya, Portekiz, İsviçre karşı karşıya gelecek. Portekiz ile İspanya buluşacaklar mı? Ne diyorsunuz?
Yani muhtemelen buluşacaklar. Hani yol öyle gözüküyor ki iki takım da yine İspanya'yı daha çok beğendim ama İspanya'nın rakibinin daha zor olduğunu düşünüyorum ben. Fas daha dirençli bir takım ki İspanya biraz bu Costa Rica maçında attığı 7 golle gözümüzü boyamış gibi geliyor bana. Sonrasındaki karşılaşmalarda pek o performansı gösteremediler. Evet, Almanya karşısında 60 dakika iyilerdi. Sonrasında topu bıraktıkları an gol yediler. Aynısını Japonya maçında da gördük. Hani top İspanya'da olmadığı her an sanki gol yiyebilecek gibi duruyor takım. Net bir bitiricilik sorunu da bence göze çarpıyor. Ben Fas'ın gol bulacağını düşünüyorum. Fas'ın 0.5 üstünü kuponuma aldım.
<clears throat> Yani Fas aslında önemli sınavlar verdi. Hırvatistan'a yenilmediler ilk maçta. Gerçekten iyi bir savunma örneği gösterdiler. Zaten Belçika'yı mağlup ettiler. Hatta ikinci yarı Belçika'nın neredeyse pozisyonu yok bile diyebiliriz yani.
Evet.
O kadar iyi oynadılar. Şimdi İspanya karşı ben İspanya'nın Belçika'dan tabii ki daha iyi bir takım olduğunu gördük. Yani en azından şu anki yani birebir yıldızlara baktığımızda belki hala Belçika dikkat çeken oyuncular olsa da takım olarak İspanya Belçika'dan daha iyi bir takım. Fas bence çok zorlayacak İspanya. Ben İspanya'nın turu geçeceğini düşünüyorum ama böyle bir handikaplı sıfır deneyeceğim ben. Tek farklı İspanya galibiyeti bekliyorum. Yani çok zorlayacak Fas bence.
1-0 biterse şaşırmayacaksın galiba.
Yani 1-0, 2-1 o tarz bir şey bekliyorum.
Benim bir Fas golüm var ama.
Yani tek farklı galibiyet. 0'dan 2'ye de varım bu arada ilk yarısı.
Sıfırdan ilk yarıda oyun tutabilir Fas, evet. Bir şekilde o golü atabilirler ya.
Yani İspanya'nın kazanırı da çok net güzel bir orana sahip. Ben İspanya'nın Fas'a takılmayacağını düşünüyorum. Hatta ben sana kılıç çekeceğim. İspanya'nın kalesinde gol görmeyeceğini düşünüyorum.
1-0'a bağlayalım.
Ev sahibi 0.5 alt 1.69 veriyor.
Hadi bakalım.
İspanya'nın topu rakibe de vermeyeceğini düşünüyorum. Birinci yarı en çok korneri İspanya'dan bekliyorum. Sözün özü de İspanya gol yemeden kazanır ve turu geçer diyorum ben.
Fas bugüne kadar beni güldürdü.
Bugün son artık.
Bugün de <laughs> yani.
Veda geldi.
Bakalım, ben burada hiç daha haksız çıktığımı hatırlamıyorum bu konularda.
Veda busesini okuduk.
Bakalım. O zaman Portekiz İsviçre'ye gidelim.
Daha zor bence burası. Hani Fas'ı savundum ama daha zor maç.
Ama Portekiz bence İspanya'dan daha iyi takım diye düşünüyorum ben.
Oo, katılmıyorum ben.
Yani bireysel olarak da çok daha iyi takım.
Forveti yok takımın.
Olsun oraya zaten Leao <laughs> formülünü devreye sokarım.
Sen eşleşmede Portekiz İspanya eşleşmesi olursa da belli ettin yani İspanya'yı eledin.
Portekiz tarafında olacağım ben. Yani İspanya'nın bence bu turnuva iyice yani Euro 2020 başladığı noktaydı. Bence bu turnuva pişme noktası. Bir sonraki Avrupa Şampiyonası'nda yani Almanya'daki Avrupa Şampiyonası'nda bence şampiyon adaylarından biri olabilirler. Ki bir sonraki Dünya Kupası zaten yine bence zirve adaylarından biri olurlar ama bu turnuva özelinde baktığımızda ben Portekiz'in kadrosunu yani deneyimlilerle gençlerin birleştiği ben yani birebir neredeyse herkes yıldız.
Yani sol bek Nuno Santos Paris'te oyuncu sakatlanıyor. Guerreiro giriyor yerine. Dortmund'da oynayan. Yani müthiş bir kadrosu var. Zaten Cancelo sağda koysan oynuyor, solda koysan oynuyor, öne koysan oynar. Yani tek tek saysak inanılmaz bir kadrosu var. Ben Portekiz'in İsviçre'yi mağlup edeceğini düşünüyorum. İsviçre'nin bu dişli yapısı dikkat çekti grupta. Ama sonunda Brezilya'ya da kaybetmişti İsviçre. Pardon karıştırdım değil mi ben? Hızlıca bir bakacağım. Yani İsviçre'nin dişli bir yapısı var ya, doğru. Brezilya kaybetmişti.
Sırbistan'la oynadılar.
Yine ben dirençli olsalar da kaybedeceğini düşünüyorum. Burada da tek farklı hayır demem. Ama burada 2-1 bekliyorum.
Portekiz galibiyeti için oran çok güzel. Tek tek baktığımızda yıldızlarla dolu bir kadro. Ronaldo oynamasın diye Portekizlerin bir <laughs> imza mı topluyorlar? Öyle bir haber görmüştüm. İmza topluyorlardı galiba ilk 11'de başlamasın diye ki ben çok haksız olduklarını düşünmüyorum. Çok fazla gol kaçırıyor.
Güney Kore maçında kaçırdığı, bırakmadı arkadaşının pozisyon vardı.
Ve her maçta öyle net, yani Lukaku'nun kaçırdığı pozisyonlar var ya Hırvatistan karşı onun gibi pozisyonlar kaçırıyor. O kadar olmasa da.
Ya da Lautaro Martinez.
Evet bakın bir ayağına otursa da bir top gelse. <laughs> Ronaldo atsa golü bize bir rahatlasak. Gerçi attı bir tane penaltı dışında ama.
Turu Portekiz geçer 1.30.
Attı. Güzel.
Maç sonucu 1'e katılıyorum ben. Uzayacağını düşünmüyorum.
Ben 90 dakikada bitirir diye düşünüyorum ben de.
Turu Portekiz geçer 1.30 güzel oran. Ben toplamda 90 dakikada 3 gol izlemeyiz diye tahminim var. 2.5 altındayım.
Ben de o zaman 40 dakikalık bir yorum yapayım size. 90 dakika değil. Uzatmaya gitmeyeceğini düşündüğüm 40 dakikada bitecek bir karşılaşma. Galatasaray Nef Ostende'yi konuk edecek. Şampiyonlar Ligi temsilcimiz. Grupta lider durumda. Liderliği koruyabilirse direkt tur atlayacak, top 16'ya çıkacak. Dolayısıyla çok çok önemli bir karşılaşma. Deplasmanda Belçika'da farklı yendiği rakibine karşı İstanbul'da şans tanımaz diye düşünüyorum ki o günkü Galatasaray'dan daha iyi bir Galatasaray var şu anda. Her ne kadar geçtiğimiz hafta derbiyi kaybetmiş olsa da Fenerbahçe Beko karşısında oyun anlamında iyi işler ortaya koyuyor. Hafta sonu yine kendileri için çok güzel bir galibiyet alındı. Dolayısıyla ben Galatasaray'ın ritmini bulduğunu, özellikle hücumda D-Boss ve Enis'in ritmini bulduğunu düşünüyorum. Galatasaray farklı kazanır düşüncesindeyim.
Var mı bunun dışında bir ilaveniz?
Yok.
O zaman ağzınıza sağlık.
Teşekkürler. Senin de ağzına sağlık.
Hafta içi bülteninde basketbol ve futbol bültenini değerlendirdik. Hafta sonu bülteniyle tekrar birlikte olmayı diliyoruz. İyi seyirler, bol şanslar.